Şimdi gelelim Okan Hoca'nın açıklamalarına. Okan Buruk'un ben basın toplantısını bu sefer daha uzun. Şimdi gelelim basın toplantısına. Okan Buruk'un basın toplantısını bu sefer sizlere biraz daha uzun aktaracağım. Bence oldukça önemli şeyler söyledi. Rakibimizin 3 orta saha ile başlayacağını düşünmüştük. Ama oyun içinde kanat oyuncularının merkeze girmesi topa sahip olmalarını daha fazla sağladı. İlk yarıda topa çok fazla sahip olduk ama üretkenliğimiz düşüktü. Osimhen'in iki önemli pozisyonu vardı. Barış'ı öne alarak hücumda daha etkili olduk ve golleri bulduk. Rakibe çok az pozisyon verdik. Genç bir takıma karşı oynadık. Oyuncularımı tebrik ediyorum dedi. Bu maçın şöyle genel bir değerlendirmesiydi. Top bizdeyken de rakipteyken de iyi işler yaptık. Çok önemli bir galibiyet aldık dedi. Geçen sene son 16'ya kalma maçlarını kötü geçirdik. Bunu kabul edelim. O dönem kadro olarak çok eksiktik. Bu sene Liverpool galibiyetiyle birlikte hem saha içinde hem mental olarak resmen seviye atladık. Artık daha çok takım olduk. Oyuncularımın inanmışlığı beni çok mutlu ediyor. Galatasaray'ın başarısı benim geleceğimden daha önemli. Kulübün hedefleri de benim de hedefim dedi. Osimhen sadece gol atan değil, savunmaya yardım eden, takım oyununa katkı veren bir oyuncu. Onunla olmaktan çok mutluyuz. Galatasaray taraftarının hayaliydi. Bu hayali gerçek yapan yönetime teşekkür ederim. Osimhen ve Icardi gibi iki çok değerli forvete sahibiz. Liverpool'u yendiğimiz maç şans değil, planlı ve inanmış bir galibiyetti. Union ve Monaco maçları da çok kritik. Eğer bu periyottan daha iyi sonuç alırsak ilk 8 hedefimiz de büyür. Yeni format zor ama son iki maça rahat çıkmak için puanları erken toplamak istiyoruz dedi. Savunmayı sadece defans hattı değil tüm takım birlikte yapıyor. En uçtan baskı kuran bir yapımız var. Bugün savunmada belli dakikaya kadar çok iyiydik. Sonlara doğru ufak hatalar yaptık ama genel anlamda memnunum. Savunma oyuncularımız çok önemli. Takım halinde savunma yaptığımızda çok daha başarılıyız dedi. Okan Hoca maçın gerçekten güzel bir analizini yaptı. Ben de kendisini ve takımını tekrar tekrar tebrik ediyorum.